Tuncay, geç seni de çeksin geç.
Maskeyi kapatalım.
Çay içeceğim.
Tamam, çayınızı içtikten sonra maskenizi kapatın.
Tamam.
Sosyal mesafeye de dikkat edin. Aranızda biraz mesafe kalsın.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Tamam.
Tamam. Aleykümselam. Dikkat etmeye mecburuk. Dikkat etmezsek nalay. Evet.
Unutma. Bence şeyin katta şey var ya. Fazla açıp yap.
Tokat'ta koronavirüs vakaları yüksek.
Evet hocam.
Dikkat edebiliyor musunuz kurallara?
Ediyorum hocam, hocam da şimdi su, su içtim ya ondan şey ettim. Sakın açtan tövbe.
Gençler dikkat ediyoruz mu?
Evet abi.
Biraz önce maskenizi takmamıştınız.
Evet abi.
Ya daha yeni yemek yedik abi.
Sen de biraz önce açık bir maske.
Abi yemek yiyorduk da o yüzden çıkarmıştık.
Aa böyle baksana millete. Görüyor musun ha? Hiç duruyor mu evde millet? İşi, işi olmayan da, o gezi işi olan da işi görüp de eve giden yok. Doğru mu? Ben şimdi bir işim var, onu gördüğümde dostlar eve gidiyorum. Ben hiç gelmiyorum, hiç çıkmıyorum dışarı.
Kendilerine baksalar, işlerine baksa, işleriyle meşgul olsalar hiçbir şey olmaz. Eğer ki hastalıklarına da dikkat etseler Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Hükümet gerekeni yapıyor bu millete. Ama millet istiyor bunu, Allah da belasını veriyor milletin. Benim dişim var, şimdi ben birini bekliyorum. Bırakıp başka bir işime bakacağım. Ha, işi olmayan oturabilir, gezebilir ama dikkatli gezsin otursun.
Arkadaşın dediklerini onaylıyorum. Adam sigara ağzından bırakmıyor, hiç dikkat etme yok. Görevli arkadaşlara bir yazsa e, bulunuyorum. Bu sigara içenlere basacak cezayı. Adı maske takıyor, maske aşağıda, sigara ağzında.